Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Türk televizyonlarının yıllardır değişmeyen aksiyon ve heyecan durağı olan Arka Sokaklar, kadrosuna katılan yeni ismiyle dikkatleri üzerine çekti. Diziye son olarak başarılı genç oyuncu Kate Spiz dahil oldu. Spiz, hikayeye Rus kökenli bir kadın olan Olga karakteriyle giriş yaparak dengeleri değiştirmeye hazırlanıyor. Olga karakteri, özgüveni yüksek, zeki ve soğukkanlı tavırlarıyla öne çıkan genç bir Rus kadını. Diziye, Selin ve Mesut'un aile yaşantılarının içine dahil olarak, Ayşecan'ın bakıcısı görevini üstlenerek katılıyor. Ancak bu karakter sadece bir bakıcıdan ibaret değil. Geçmişi gizemlerle dolu, dramatik bir hayat hikayesine sahip olan Olga'nın, zamanla ekibin operasyonlarına ne kadar yakın duracağı ve olayların seyrini nasıl etkileyeceği şimdiden merak konusu. Kate Spiz'in katılımı yalnızca oyunculuk performansı açısından değil, aynı zamanda dizinin uluslararası havasını da zenginleştirecek önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Yapımcıların, Olga karakteri üzerinden ilerleyen bölümlerde hem aile içi sıcak sahneler hem de soluk kesen aksiyon sekansları planladığı konuşuluyor. Uzun soluklu yapımlar arasında yer alan Arka Sokaklar, dinamik kadrosuna genç ve farklı kültürlerden oyuncular katarak tazelenmeye devam ediyor. Kate Spiz'in performansıyla Olga karakteri kısa sürede seyircinin gönlünde yer bulur mu bilinmez, ancak dizinin dramatik yapısına yeni bir soluk getireceği şimdiden kesin. Yeni bölümde bu gizemli kadının perde arkasında sakladığı sırlar ekran başındakileri şaşırtmaya hazırlanıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.